Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kristallerle ilgili bilgi vermek istiyoruz. Yani doğada kristal nasıl oluşur? Nasıl bulunur? Neden kristal bulmak daha güzeldir? Niçin kristal daha çok arıyoruz? Ee, diğer taşlara, diğer süs taşlarından özellikle kristali ayırırsak kristal daha kıymetli olduğunu, bunları küçük küçük anlaşılabilir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ama birazcık geniş anlatıp mantığını anlatmaya çalışacağım. Yani aşırı teknik bilgi değil de daha çok mantıksal anlatmaya çalışacağım. Bu anlattıklarım yüzde yüz doğru değil. Bazı şeyleri benzetme yaparak anlatacağım. Yani mantık olarak anlaşılması için farklı şekilleri de anlatacağım. Yavaş yavaş başlayalım. Şimdi arkadaşlar doğada e, biliyorsunuz yüz sekiz tane element var ve bunların bir çeşitli şekillerde birleşmesiyle mineraller oluşuyor. Bu da yaklaşık dört bin çeşide falan geliyor. Hani bilinenler bunlar. E, bu elementlerin e, bazıları kristal yapıyor. Yani kristal dediğimiz, şimdi internette izlediğimiz videolarda kişiler genelde, örnek veriyorum. Mesela bu camsı bir kuvars. Bunu kristal diyor. Yani bu, evet, bu camsı bir kuvars ve bu elimdeki ne özel olarak söylüyorum. Bu bir kristal parçası ama e, örnek veriyorum. Böyle camsı olduğunda da kristal diyorlar. Halbuki kristal değil bu. Bu camsı özelliği gösteriyor. Kristal dediğimizde bakın bu kuarsın orijinal öz şekilli kristali. Kristal olabilmesi için camsı olacak. Evet. Kuars için söylüyorum. Bir de öz şekili olacak. Yani öz şekli varsa kuars kristaldir. Bakın burada mesela kalsit kristalimiz var. Bu kristal olmuş, yani şekli bu. Camsılık yok ama sonuçta kristal şeklini almış durumda. Bakın sanki elle kesilmiş, özel bir şekilde yapılmış bir şekli var bunun. Geometrik şekli var. Ve her kristalin kendine has bir geometrik şekli vardır. Bir tanım vardır. Bakın elimde bir garnet kristali var. Bakın. Hatta kristalin içinde bir kristal daha gelişmiş. Görüyor musunuz? Çok güzel bir kristalleşme bu. Farklı bir şekil. Bakın kuarsın ikizlenme yaptığı bir kristal. Görebiliyor musunuz? Şöyle. Başka bir kuars kristalimiz. Bakın.
Bakın bu turmalin kristali kuvarsın içinde. Şu siyahlar turmalin. Bakın bir sürü kristallenme yapmış. Mesela biz bu bir tabanın içinde kristallendiği zaman bunlara jeot diyoruz. Yani kristal var, artı bir de tabanı var. Böyle bir tabanın üzerine birikmişse jeot diyoruz. Mesela bu da gene bir kalsit kristali, jeotu. Bakın tabanı kireç taşı ama üstü kristallenmiş pembe kalsit. Kalsit kristali. Bakın şurada farklı bir kalsit kristali daha var. Görebiliyor musunuz? Oluşmuş. Biz bu kristalleri doğada bulmamız bizim için daha kıymetli oluyor. Böyle yarı değerli değerli taş toplayı, toplamaya çıktığınızda kristal bulmak bizim için daha kıymetli, daha güzel. Neden? Bunun iki tane nedeni var aslında. Bir tanesi şu: kristal, yani tam öz şekilli kristali bulduğunuzda daha kıymetli, değeri daha yüksek, ekonomik değeri daha yüksek, satılabilir ola-, olasılığı daha yüksek. İkincisi, biz örnek veriyorum, e, mesela burada şu anda gösterebilir miyim bilmiyorum. Ee, diyelim ki kuars, kuars bulduk. Mesela şeffaf bir kuars bulduk. Evet, şu şunu örnek verebiliriz. Mesela bu dumanlı kuars. İç, içi dumanlı kuars. Çok iyi dumanlı kuars değil ama duman, dumanlı kuars. Bu kristal parçasını örnek veriyorum sattığımızda bunu faset kesim yapıp e, değerlendiriyorsunuz. Ve faset kesim yapıp buna bir işlem uygulamanız lazım veya cila atmanız lazım. Veya işte bunu işte takıdır, takı mantığında işlemler yaparaktan bunu değerli hale getiriyorsunuz. Yani taşı buluyoruz ve bu taşın üstüne bir de işlem yapıp onu satılabilir hale getiriyoruz. Yani iki işlem oluyor. Hem bul hem de işleme gibi. Fakat kristal bulduğunuzda, dünya piyasasında kristal bulduğunuzda kristali direkt bulduğunuz gibi bu şekilde satıyorsunuz. Hiçbir emek yapmıyorsunuz. Üstelik şu kristali şu parçadan çok daha yüksek bir fiyata satıyorsunuz. Kristalin fiyatı çok daha yüksek. Ee, o yüzden dolayı taş arayıcıları kristal bulmayı daha çok severler. Çünkü kristal satmak hem daha kolaydır hem de daha yüksek gelir elde eder. Üstelik hiçbir uğraşa da gerek kalmaz. İkinci bir işlem olmadığı için. O yüzden e, kristal bulmak bir taş arayıcısı için e, daha şeydir, kutsaldır. <laughs> Öyle söyleyeyim. Biz şimdi kristalleri e, yavaş yavaş size nasıl oluştuğunu anlatalım.
Şimdi arkadaşlar ben kuarstan çok örnek veriyorum. Çünkü kuars bizim en çok bilmemiz gereken şey olduğu için, taş olduğu için, yarı değerli taşlar içinde kuars çok önemli bir yere sahip olduğu için hep kuarstan örnek veriyorum. Neden? Yani kuarsı biliyorsanız bu işin yarısından fazlasını biliyorsunuz demektir yani. Ondan sonra kuarstan sonra çok fazla taş kalmıyor yani. Kuars kendi başına zaten bir sürü çeşidi olan, bir sürü farklı yapısı olan bir taş topluluğu. Bunlar silikat grubu. Kuarsın üç beş çeşidi var. Şimdi bu elimde bulunan malzeme silisyum oksit. Yani e, kimyasal formülü S i O iki diye açıklanıyor. S i O iki atomları birleşe birleşe bunu bu öz şekle getiriyor. Saf silisyum oksit bu. Ama örnek veriyorum, bu dumanlı kuarsın içerisinde içindeki bu rengi veren demir olabilir, titanyum olabilir. Bunun içinde saf silisyum yok. Bunun içinde renk verici başka bir malzeme daha var. Yani kimyasal daha var. Şimdi doğada bunlar nasıl oluşuyor diye başladığımızda anlatmak istersek, doğada bunlar şu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Özellikle bu grup malzemeler magmada, işte yerin altında volkanik kayaçların hareketiyle, magmanın hareketiyle içindeki malzemelerin yeryüzüne çıkarken içerisinde eriyikler bulunduruyor ve bu eriyiklerin yavaş yavaş zamanla basıncın etkisiyle, zamanın etkisiyle, boşluğun büyüklüğüyle kristalleşmesine olanak sağlıyor ve her yerde oluşmuyor. Bunu yavaş yavaş bunu anlatacak olursak şöyle ben size bir iki tane çizim anlat, hazırladım. Onun mantığını anlatmaya çalışacağım. Şimdi evet başlıyoruz. Arkadaşlar öncelikle dünyada bir su çevrimimiz var. Yani bunu herkes biliyordur. Yani bütün ders okullarda öğretilir bu zaten. Bildiğiniz bir şey. Birinci çevrim yer yüzeyinin üst kısmında gerçekleşir. Denizlerden su buharlaşır. Yağmur bulutları oluşturur. Sonra yağmur bulutları yağış yapar. Ve bu yağışlar işte göllere, akarsularla tekrar denizlere gider ya da göllerden tekrar buharlaşır. Böyle bir döngü vardır. Bu yeryüzünün üstünde olan çevrimdir. Bir de ikinci bir çevrimimiz daha vardır. Yeraltı suları olarak. Bu yeraltı suları da şöyle gerçekleşir. Gene işte buharlaşan sular yağışa döner. Yağıştan sonra suların bir kısmı yer altına gider. Yer altında da E, birkaç tane mekanizma oluşur. Bunlardan bir tanesi normal yeraltı su kaynakları, işte kuyularla, artezyen dediğimiz sondajlarla çıkarttığımız sular olur. Ya da yeraltı nehirleri olur, yeraltı gölleri olur, mağara nehirleri oluyor. Bunlar belgesellerde falan denk gelmişsinizdir. Bu birinci soğuk çevrim. Bir de sıcak çevrim vardır. O da gene yeraltı suları iner, magmaya yakın yerlere gider. Yer altındaki magmaya yakın bölgelere gider ve burada su ısınır. Ayrıca su burada magmadan içindeki, örnek veriyorum, bu magma silikatça zengin bir magma ise işte içine silikat minerallerini alır, oksijeni alır ve yukarıya doğru harekete başlar. Çünkü ısınan su yukarıya doğru çıkar ve sıcak termal sular oluşturmaya başlar. Ve bu termal sular yukarıya geldikçe oralarda bunları kristalleştirmeye başlar. Kuvars örnek veriyorum, biz silis dediğimiz için, silisyum dediğimiz için kuvarsı örnek veriyorum. Kuvarsça zengin sular yukarıya çıkarken bu buldukları boşluklarda harcadıkları zamanla veyahut da ortamdaki basıncın etkisiyle si, e, kuvars kristallerini orta oluşturmaya başlarlar. Bu ikinci çevrim, yani termal, hidrotermal akıntılar sonucunda, ikinci çevrimdeki hidrotermal akıntılar sonucunda kristallerimiz oluşur. Birçok kristal bu hidrotermal akıntıların sonucunda oluşur. Ama hidrotermal akıntıların dışında oluşan kristaller var mıdır? Evet, vardır. Mesela sadece suyla oluşanlar vardır. Mesela kalsit çok sıcak suya ihtiyaç duymadan da oluşabilmektedir. Yağmur sularıyla içine kalsiyum karbonatı alır. Çünkü kalsiyum karbonat e, sıcak suya ihtiyaç duymadan erir. Suyu zenginleştirir. Sonra uygun yerde çökelerek kalsit kristalini oluşturabilmektedir. Ama işte yüksek sertlik derecesinde olabilen kristallerin birçoğu sıcak suya ihtiyaç duymaktadır. E, ayrıca kalsit kristalinin sertliği iki buçuk falandır. Kuvarsın sertliği yedidir. Bunu da yan bilgi olarak söyleyeyim. Şimdi üçüncü bir olay da şudur. Ee, yani üçüncü olay demeyeyim de artık doğada biz kristali nasıl buluruz'a dönelim konu olarak. Kristaller bu şekilde oluştuğunu biliyoruz. Mekanizmanın bu şekilde artık oluştuğunu öğrendiğimize göre doğada nasıl bulacağımıza gelelim. Bakın arkadaşlar, doğada şöyle bir şey var. Şimdi biz kristali bulabilmemiz için o bölgede bir hidrotermal akıntının zamanında olmuş olmasını bilmemiz lazım. Yani e, Biz doğada kristal aramaya gidiyorsak eğer o bölgenin kristal ürettiğini bilerek gitmemiz lazım. Örnek veriyorum, işte Aydın Koçarlı'da kuvars kristali var. Çünkü orada bulunmuş. Çünkü o bölgede silisyumca zengin su kaynakları olmuş zamanında, boşluklar oluşmuş ve o bölgede kuvars kristallenme için imkan bulmuş. Ama örnek veriyorum, başka bir il söyleyeyim. Ankara'da yok kuvars kristali. Örnek veriyorum bunu. Tabii ki Ankara'da da var da bir bölgede. Hani kristal aramaya giderken bir kristal araması yapmak istiyorsanız önce internetten lokasyonu bulmanız gerekiyor. Yani lokasyon bilmiyorsanız kristal bulmanız çok düşük ihtimal haline geliyor. Var mı bulma ihtimaliniz? Evet var. Tesadüfen bulabilirsiniz. Ama sadece yüzde yüz kristal bulmak istiyorsanız önce kristalli bölgelerin, kristalin oluşmuş olduğu bölgeleri bulmanız gerekiyor. Bu olmazsa olmaz şarttır yani. İkincisi, diyelim ki siz işte Aydın Koçarlı'ya geldiniz. Kuvars kristali arayacaksınız. O lokasyonları buldunuz ve kuvars kristali aramaya başladınız. İkinci olan olay da şu. Doğada önce kristal parçaları veyahut da kristal taneleri bulmanız gerekiyor. Yani internette birçok kristal bulan arkadaş var, videoları var. Şimdi orada işte aha ben kristal buldum deyip damar kazıyor, damarlarını buluyor. Ama mantık öyle yürümüyor yani. Orada şöyle bir şey var. Önce birkaç tane kristal parçası buluyorlar. O kristal parçalarını takip ediyorlar. Bu kristal parçası nereden gelebilir diye. İşte eğime bakıyorlar, suyun akış yönüne bakıyorlar. Tersine yürüyerekten o kristalin olabileceği noktalara gidip tahmin ettikleri olası noktalarda artık kazı yaparaktan damarı bulmaya çalışıyorlar. Önce doneleri topluyorlar. Sonra bu donelerden hedefe ulaşmaya çalışıyorlar yani arkadaşlar. Eğer siz de böyle bir yöntem izlerseniz e, kristal damarları bulabilirsiniz. Çünkü kristal damarı şöyle, yani biz ona damar diyoruz ama aslında kristallerin oluştuğu boşlukları buluyoruz biz. Tam damar değil aslında o olay. Bazen bir şey de olabilir, yani farklı bir yapıda da olabilir. Ve işte o boşluklar e, kristal oluşurken var. Daha sonra, çünkü bu olaylar yüzlerce yılda gerçekleşiyor, binlerce yılda gerçekleşiyor. O boşluklar aslında daha sonra biz görmüyoruz. Çoğu zaman o boşlukları görmüyoruz. Elbette gördüğümüz yerler de var. Ama işte toprakla dolu oluyor. Üzerinde başka bir şeyler olabiliyor. Bunları kazıyarak buluyoruz.
Ve arkadaşlar, kişisel tecrübelerimden söylüyorum. Mesela kristal bulmak taş toplayıcılığında üst bir seviye oluyor. Yani sevinmesi, o taşı bulduğunuzdaki hissi falan çok daha yukarıda bir şey oluyor. O yüzden kristal araması yapmanızı çok isterim. Bunu, bunu bulma anı çok güzel bir heyecandır. Herkesin bu anı yaşamasını çok isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler diliyorum.